Evet, selamlar sevgili dostlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda tank oynuyoruz. Light tank aldık. Bakalım bu map'te neler yapacağız arkadaşlar. Şuraya gidelim. Operasyon modundayız bu arada. Kulaklığımı takayım. Umarım sesim iyi geliyordur. Light tank yüz yıldızdayım şu anda. Yani damacım çok fazla vuruyor. O yüzden Light Tank'la devam ediyorum arkadaşlar. Light Tank oynamayı seviyorum bu arada.
Maschinengewehr, eindeutig feindlich.
Burada adamlar var. Bir sefaya attık.
Da, ein Maschinengewehr. Ein Speer. Seht ihr ihn?
<laughs> Oğlum oraya nasıl çıktım lan?
Feindlicher Sanitäter, da. Augen auf, Sanitäter.
Bak bu bana bomba atmaya çalışıyor. İleri ve geri yapacağım arkadaşlar. O ne kadar şey yaparsa ben o kadar ileri ve geri yapacağım. Bak o beni gördü aslında.
Da vorne ein Sanitäter. M G, feindlich.
Üzerine basıyorum.
Ein Sanitäter von der Gegenseite. Da drüben ist ein Sanitäter. Da, feindlicher Sturmsoldat. Feindliches M G gesichtet.
Oy. Kaçmam lazım. Acil acil acil. Çok felaket bir şey oldu burada. Anlayamadım ama.
Da drüben ist ein feindlicher Sturmsoldat.
We have taken objective Apples.
O adam beni görecek şimdi bak. Canımı fullemem lazım. Şurada görebilir mi acaba? Heh, tamam. Canımı fulledim be. Of, orada çok güzel kaçtım ha. Vallahi orada çok güzel kaçtım.
A flame trooper kit is available near your location.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Hile var oyunda gerçi. Diğer oyundan hile kaldı da. Oyunda mı şu an bilmiyorum. Fişek atıp duruyorlardı. Bakalım neler var burada. Bak. Şurada adam var. Saklanıyor şurada.
Ich sehe einen Sanitäter.
Selim. Adamı hasta etme.
Aufpassen, Maschinengewehr.
We are losing objective Apples.
Da drüben, feindlicher Späher.
Hadi lan.
Aufpassen, Sturmsoldat.
Hadi smoke attım size. Hadi smoke attım ya.
Seht ihr ihn? Sturmsoldat!
Bu gitti. Bak bastıracaklar.
We are losing objective Apples.
Ich bin hier auf den M G gestoßen. Sanitäter gesichtet.
Köşede adam var. Geri çıkmam lazım. Köşeden bomba atabilir. Bu arada bunu da dev-, devre dışı bırakayım ya. Niye salak gibi?
Das ist ein Sturmsoldat.
Burayı bir temizlemem lazım.
Da! Feindliches Maschinengewehr! Sturmsoldat in Sichtweite!
Evet, şurada adamlar var. Geliyor, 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 geliyor.
Sturmsoldat!
Hop.
Behaltet ihn im Auge!
Oğlum nasıl ölürken bomba atıyorsun ya?
Seht ihr den? Sturmsoldat! Vorsicht jetzt! Sturmsoldat!
Nasıl ölürken
Sanitäter! Da!
bomba atıyorsun?
Feindlicher Sturmsoldat! Seid vorsichtig! Melde feindlichen Sturmsoldaten!
Ah be. O adamları vururken öldüm ya. Tüh. yirmi bire bir. İyi oynadın gene. Tank bekleyeceğim biraz. Aa, alırım şimdi, dur. Aldık orayı.
We have taken the sector.
Güzel, güzel. Çok iyi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tank, tank, tank. Abi güzel oynayan olsa vereceğim tankı da. Salak salak tank oynuyorlar ya.
We have secured the sector.
Haydi, haydi, haydi. Hemen tank almam lazım, tank almam lazım. Oo, evet. Yakaladım. Yakaladım onu. Gidiyoruz. Sıkı tutun arkadaşlar. Ya şurada şey var da. Şimdi burada ölürüm ya. Kesin. Bak orada onu almaları lazım bir şekilde.
Sturmsoldat gesichtet!
Ben ona vurdum demeci. O bana gelmişti. Hadi be, bana gelmemiş.
Das ist ein feindlicher Sturmsoldat!
A flame trooper kit is available near your location.
Seni yakalayacağım oğlum. Seni yakalayacağım. Bak şu köşede durayım da. Onlar bomba atması lazım. Çünkü benim bombam kalmadı. Bu arada sürekli Q'ya basıyorum ki alsınlar diye. Tankı aldılar galiba bu arada. Aa, almışlar. Aa, almamışlar. Gördüm, haritada gördüm. O tankı öldüreceğim. O tank bitti.
Ich habe hier einen Sanitäter! Feindlicher Sanitäter!
Sizi öldüreceğim oğlum. Sizi öldüreceğim.
We have taken objective butter.
Feindlicher Sturmsoldat, seid vorsichtig!
Bak burada, burada bir taktik var biliyor musun?
Seht ihr ihn? Sturmsoldat!
Bunun kafasından bir ateş edeyim de ağzına sıçacağım onu. Şurada şöyle bir taktik var. O damaç yedi. Aşağıda adam var ha. Bassanıza şuraya ya. Hasta mısınız ya?
Seht ihr den? Sturmsoldat!
Hasta ruhlular. Benim bombemin olması lazım. Çekil şuradan. Spotlayın, spotlayın. Spotix. Hadi. Bak bana bombe attı. Yakında adam yok. Oo, orası var ya kalabalık. Acayip kalabalık orası.
Aufpassen, Sturmsoldat! Da! Feindlicher Sturmsoldat!
Bura acayip kalabalık oğlum. Bir tur dönüyoruz.
Es ist ein feindlicher Sanitäter! Maschinengewehr gesichtet!
Sizi öldüreceğim oğlum.
Ein Maschinengewehr!
Sizi öldüreceğim. Bak buraya bassam var ya hepsi bana bomba atacak biliyor musun?
M G, seid vorsichtig!
Yemin ediyorum hepsi bana bomba atacak.
Sturmsoldat in Sichtweite!
Vallahi bak buradan burada şurada biri saklanıyor pezevenk. Bak sürekli Q'ya bastığım için kurtuluyorum biliyor musun?
Keine feindlichen Sturmsoldaten! Da!
Bak gördün mü?
Feindlicher Sanitäter!
Şurada adam var. Köşede adam var. Ben biliyorum abi. Saklanıyor o. Şimdi ben onlara reddedemeyeceği bir teklifte bulunayım. Köşeden gidebilir miyim? Bak şurayı bir temizleyeyim. Dur ya. otuza bir gidiyoruz şu anda. İyi gidiyoruz. Köşeyi bir temizleyeyim abi. Bir dakika dur bakayım. İşin rengi değişsin bir ya. Aa burada tank varmış. Bu tank başarır mı dersin sence? Oğlum buradan kaçabilir miyiz lan biz?
Aynı anda hadi. Hadi alırız.
Das ist ein feindlicher Sturmsoldat! Sturmsoldat gesichtet! Das ist ein Sturmsoldat!
Hadi lan. Daha ne yapayım oğlum? Hadi lan. Şurada tank var mıdır acaba? Biraz geri çıkmam lazım. Bir bombam kaldı. Bombe bir. Alır mıyız?
Sturmsoldat!
Half of our forces remain.
Behaltet ihn im Auge!
Bu adamlar var mı? Ben tutuyorum burayı. Ben tutuyorum burayı. Ben tutuyorum. Şu yukarıda adam var gibi sanki. Oğlum alsanıza. Oy.
Da drüben ist ein feindlicher Sturmsoldat! Das ist einer ihrer Späher!
Makiko-san.
Feindlicher Sanitäter gesichtet!
Geri çıkmam lazım çünkü bombem bitti. Bir tur döneyim. Bomba bitmişken. O büyük tank ne oldu? Öldü mü bilmiyorum ki. Bombem var mı? Bassanız oğlum, niye basmıyorsunuz ya? Allah Allah. Yukarı ateş etmen lazım yavrum.
Das ist ein feindlicher Späher!
Geri çek, geri çek. Dengesiz.
Vorsicht jetzt! Sturmsoldat! Das ist ein Sturmsoldat!
Köşeden sıkıyor.
Da vorne ein Sanitäter! Sturmsoldat in Sichtweite!
<laughs> Salak. Ma. Gel. Ağzını yüzünü senin şimdi ha. Çık.
We have taken the sector.
Beyinsiz. Antidepresan.
Clear the sector from enemy presence.
Hepinizi öldüreceğim oğlum. Aha.
We have secured the sector.
Oğlum o nereden geldi lan? Ödüm koptu, anasını satayım. Kaçmam lazım. Şu araya girmem lazım. Bir bomba daha attığı zaman araya gireceğim. Kaçıyorum. Aha. Kaçamıyorum.
Oğlum o adam vallahi zor, zor kaçtım ha. Yemin ederim zor kaçtım. Oh. Oh. kırk bire bir. Gene iyi. Light tank'la iyi gidiyoruz şu anda. Oğlum kim ateş ediyor? Nereden ateş ediyor? Nereye sıkıyor? Anlamadım ki. Buradan tankı bulup yok. Arkalayacağız. Aynen. Bak tank orada. O tankı ne yapmamız lazım? Harcamamız lazım.
We have taken objective Charlie.
Fakat şöyle bir şey var. Tankın önü buraya dönük. Muhtemelen bana ateş edecek. Gördün mü? Ben bunu demek istemiştim. Tamir olmasına imkan vermeyeceksin.
Feindlicher Sturmsoldat, seid vorsichtig!
Tamir olmasına imkan vermeyeceksin. Kapat lan bilgisayarı. Siktir git lan.
We have taken objective Apples.
Adamı ayar ediyorlar ya. Biz boşuna mı tankı yüzlü yıldız yaptık lan? Olay bundan ibaret arkadaşlar. Ama şurada adam var.
Aufpassen, feindlicher Späher gesichtet!
Muhtemelen bana direkt bomba atabilirler şu köşelerden falan.
Sturmsoldat, behaltet ihn im Auge! Da, Wachposten! Da, feindlicher Sturmsoldat!
Köşelerde adamlar olabiliyor. Dikkat etmek lazım. Şuradan birisi bana sıktı mı yoksa bana mı öyle geldi? Yoksa bana mı öyle geldi? He? Sıktı mı?
Seht ihr den? Sturmsoldat! Seht ihr ihn?
Kaçma oğlum.
Sturmsoldat!
Sana reddedemeyeceğim bir teklifte bulunacağım. Kaçma. Kaçma gel. Kaçma. Kaçma. Kaçma.
Da drüben, Späher! Da, ein Späher!
Ne oldu? Ne oldu? Vurabildin mi? Vurabildin mi?
We have taken objective Apples.
Vuramadın değil mi? Tara tara tım tırısı yok değil mi? Allah var ya. Tara tara tırım tırısı yok. Bu adam mı?
Ein Späher!
Bir dakika. Aha aldık da.
We have taken the sector.
Feindlicher Panzer gesichtet!
Ankara bir sıktı.
Clear the sector from enemy presence.
Siz biraz daha biraz daha çabalarsanız belki
We have secured the sector.
belki bir şeyler olabilir. O da belki. <laughs> Ulan var ya, çıldırdılar biliyor musun? Öldüremediler ya beni şimdi. Şu an kurdurdular, kurdurdular.
The final objective is within our reach.
Şu an beni öldüremediler ya, kurdurdular şu anda. Bak şimdi. Şu evde zaten adam oluyor. Aa bunu o tankı nerede aldılar lan? Bak o evde adam oluyor, ben biliyorum. O evde adam olmayacak da nerede olacak? Bir tık merminde olsam ama.
We have taken objective Apples.
Ich habe hier einen feindlichen Speer!
Volkan'ın çocuğu oldu mu?
Aufpassen, ein Speer!
Nereye sıkıyorum bilmiyorum vallahi. Sıkıyorum bir yerlere.
Da ist ein Speer!
We have lost objective Apples.
Bombam da olsa mı?
Vorsicht jetzt! Sturmsoldat! Sturmsoldat gesichtet!
<laughs> Bak şimdi tank geliyor. Tank geliyor bak bak bak. Olaya bak.
Melde feindlichen Sturmsoldaten!
Oy. Oğlum o tanka bakacaktım ben. Yanlış oldu. Pardon, affedersin.
Aufpassen, Sturmsoldat!
Affedersiniz, affedersiniz. Pardon, bir şey diyeceğim. Aa tank geliyor. Vallahi geliyor tank. Geri çık, geri çık. İki bombe. Bak adam iki attı. Bir daha at. Ah be, ben vuracaktım. Onun demeci yüksekmiş demek ki. Ha, başka sıkmış.
Da drüben ist ein feindlicher Sturmsoldat!
Neyse devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bombemiz de olabilirse. Ne yapıyorsun yavrum?
Feindliches M G! Das ist ein feindlicher Sturmsoldat! Feindliches M G da drüben! Feindliches Maschinengewehr!
Uzaklardan sıkacağım. Sıkamıyorum lan adama. Niye sıkamıyorum? Önünde bariyer mi? He. Ne bileyim. Aa hile varmış lan.
Sanitäter gesichtet!
fifty of our soldiers remain.
Neyse bizdenmiş.
Sturmsoldat! Behaltet ihn im Auge!
Bir şey olmaz.
Da! Feindlicher Sturmsoldat!
Sen ne yapıyorsun babacım? elli beşe bir. Aha A. A git. B gitti lan. B gitti lan. B gitti lan.
Hiç şurada da durasım yok ya.
Sturmsoldat in Sichtweite!
Oğlum duvardan taradım adamı. Aa tank geldi. Yok tank değil o. Dur bir dakika.
Feindlicher Sanitäter da!
Aa topçu kamyonuymuş. Topçu kamyonuymuş.
Feindlicher Sanitäter!
Hadi be, kazandık. Onu vuraydım bari be. Güzel oyundu arkadaşlar.
Brave soldiers, the British Army is beaten and the German eagle is soaring over Europe.
Bu bölümü beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu tür videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar.
The Allies will surely now beg for peace, with our great leaders dictating all conditions.
Daha değişik oyunlar gelmeye devam edecek. Sadece desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
With Germany now controlling the vital railway hub of Amiens, the Allied armies in France would have been divided.
Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.
I think the girls with their nails done now.